Sanki bir rüya, sanki bir serap, belki de bir hayaldin. İnanmış, güvenmiş, aldanmış. En nihayet yanılmışım. Kendim gibi sanmışım. Her şeyden vazgeçip, boşuna sevmiş, boşuna yanmışım. Zaman aktı, zaman geçti. Tükendim artık. Ne verecek bir şey kaldı, ne de alacak bir şey. Kapandı hesap, kapandı kitap. Eşşek gözüm, kapandı kitap.